Görüşünüz ýaly Alazym danışmanlyk bugün Altınbaş Üniversitetinde. Görüşünüz ýaly men Atas Barber, Murat Bey biz näme üçin Altınbaş Üniversitetinde? Altınbaş Üniversitetinde bir näçe sebäbi bar. Ýöne ilkinji sebäbini şu ýerde aýtýan, galan sebäplerini videonyň soňuna çelle görseňiz, näme sebäpden Altınbaş Üniversitetinde gelendigimizi görüp bilersiňiz. Birinji sebäbinde Türkmenistanyň 2025-nji ýylda girmegi üçin biz Altınbaş Üniversitetine geldik. Hello guys, how are you? Uh, my name is Ahmed Hashim from Sudan. i'm 22 years old. i'm electric engineering uh, third class. Um, i've actually getting questions about altanbashi and how is the community and how is the education. for me, i personally rated 10 out of 10 because it has such a good community, such a good education and doctors. it provides us so much help. we're so comfortable here. And we don't feel like as strangers in a, a country other than ours. Yeah, the university allows us to be, feel free and actually makes the, the students to feel more like safe. That's the first part. Murat Bey, bu üniversite neredeyse ara? Altınbaş Üniversitesi'nin İstanbul merkezinde bir nersan kampüsü var ve esası ana kampüsü İstanbul Bağcılar'da yer alıyor. The Altınbaş University as a student that's going into a graduation stage, the university actually provides us like good opportunities inside Turkey and outside for actually relying on the future and working and finding its good companies for recommend yani being recommended by Altınbaş. So Altınbaş is um, A 10 out of 10, as I said before, and I highly recommend you will not regret it. Thank you. Ermenistan'ın Sanovdaki üniversitelerin arasında en amatlı üniversitelerin biridir. Altınbaş Üniversitesi'ne registrasiya bulmak için tıp, eczacılık, diş, hukuk fakültesi, sağlık bilimler fakültesi, işletme, yağlı fakültetler öz için alıya ve istediğiniz bölüme Alazim Danışmanlığı tarafından registrasiya bulup bilirsiniz. Registrasiya bulmak için depozit ve miktarı sadece 1000 dolar.